Uluslararası sertifikalı ürünümüzü derinlemesine bir inceleyelim. Önce şöyle dışarıdan, sonra büyüteçle ve sertifika detaylarına bakacağız. Şöyle mağaza ışığında da görün. Az önce normal ortam ışığındaydık. Bu ürünün her bir taşında uluslararası sertifika var. Yani beş uluslararası bir firma sertifikası, toplam altı sertifika ile geliyor ve lazer inscription şu kodu her bir taşının kendi üzerinde yazıyor. Bir de bu taşların içlerine bir lupla bakalım. Anlatıyoruz. S I diyoruz, taşın içindeki izler diyoruz. Mesela en baştaki taşın saat yedi yönünde, sekiz yönünde beyaz bir izi var. İkinci taşımıza bakalım. Bunun izini yakalayamadım. Ortada böyle yine beyaz ufak bir izi var. Üçüncü taşımıza bakalım. Ama üçüncü taşı şu an göremedim izini. İz seviyesi S I iki'nin en iyisinden diyebiliriz. Hani hep diyoruz ya, güzel seçilmiş S I'ler. Ve burada da yani beş taş çok başarılı. Gönül rahatlığıyla ter- tercih edebileceğiniz çok üst düzey bir beş taşımız.